Oğuzhan Asil Türk Caddesi'nin ünlü aynası. Evet, Keycard. Şu köşede maalesef orantısız bir hızla gelip böyle yedinci cadde boyunca karınca hızıyla gelip öfke biriktirip sonra buradan öfke saçarak arabalarını hızlıca sürerek gidiyorlar. Bu nasıl böyle sürekli tekrar eden bir has, yani hastalık gö- göstergesi, parazitik bir davranış haline geldi, ben anlamadım. Yani bu kesinlikle etiğe aykırı bir durum arkadaşlar. Böyle bir şeyin olmaması lazım. Neyse, araç yokken şurayı çekelim. Bak, ters yönlere dönüyorlar. Evet, hiç medeni bir davranış değil. Karşıda Anıtkabir var. Karşıda Anıtkabir var. Burası Asil Türk Caddesi. Ben Anıtkabir'in dibinde de üç yıl yaşadım arkadaşlar. Neyse, Türk milleti için önemli bir sembol haline geldi. Belediye kamyonu tüm trafiği yavaşlattı şimdi. Biraz öfkeleri daha da artacak. Ha, bu yolun tıkanık olduğunu bilmeyerek mi geliyorlar ya? Harbiden bu insanlar öğrensin artık ya. Ayıp diye bir şey var. Şurada yansımalı bir şey yakaladım arkadaşlar. İyi çekelim biraz. Ya çok net belli yani burada ara, yolun tıkanacağını. Bunu nasıl bu insanlara kimse söylemiyor mu bu yolun tıkanacağını? Geliyorlar böyle karınca hızıyla gelip sonra yolun sonunda bir öfkeye kapılıyorlar. Ben anlamadım ya. Allah akıl versin. Dua edelim artık. Neyse, Sumatra çok uzak bir memleket. Bu arada Sumatra'da Malay dili konuşuyorlar arkadaşlar. Artık Asya dillerini de bir gün anlatacağım size fırsat olursa. sekiz dilim demişken şu an sekiz dilimin bir şubesinin önden yürüyeceğiz. Yeni yürüyüş güzergahımız bu. Buradan Beşevler'e yürüyeceğiz tak diye. Asil Türk Caddesi'nden sola döneceğiz ve eczaneler ve kuaförlerle dolu birinci caddeden direkt Beşevler metro arkadaşlar. Bu biraz kestirme ve yeni bir yol. Bu işte yılbaşı ışıkları falan baksana, şeyde kan denilen tatlıcı, onlarda da yılbaşı süslemesi var. Onlar alttan kalır mı? Sonuçta Keycard herhalde bir tek Glow'da süsleme yok. Glow'un ismi zaten ışıkla ilgili olduğu için herhalde süsleme gereği duymamışlar.
Bak kan, K artı hepsinde süsleme var. Bu otelde sürekli var. Sürekli olan bir süsleme var. Yani bu ışık bol ışıklı. Bu arada bu süsleme sanatının Türklere özgü olduğunu söylüyorlar. Normalde ben pagan diye biliyordum ama güya eski Türklerden beri varmış. Türk dinlerinde, Türk kültürlerinde bu ışıklama sanatı, ışıklandırma sanatı varmış arkadaşlar. Öyle bir iddia var. Ben sadece bunun Hristiyanlara ait olmadığını biliyorum. Hristiyanlar bu geleneği sonradan öğrenmişler. Paganlardan, şunlardan, bunlardan. Evet. Boston, Massachusetts. Harvard ve M I T'nin olduğu yer. <laughs> Çiğ Köfteci Bey. Happy denilen yer neredeyse kapanmış. O yüzden hiç açık görmedim. Artık Happy Friday ile idare edeceğiz ama bu saatte onlar da kapanıyor. Bu saatte ne Happy var ne Happy Friday var. Yine de biz huzuru bir şekilde buluyoruz arkadaşlar. Onun videosunu yaptım. İzleyin lütfen. En karanlık zamanlarda bile huzur bulduğumuz video. Neyse, Asil Türk Caddesi'nde bayağı ilerleme kaydettik. Harbiden sakin ya. Bu saatlerde yürümek için idealmiş bakın. Yani aslında direkt yedinci caddeden Milli Kütüphane'ye yürümek yerine ya da böyle cinlerin cirit attığı sokaklardan Beşevler'e yürümek yerine direkt Oğuzhan Asil Türk Caddesi. Bak aslında yol way, Tao is the way diyorlar ya. Yol çok kolaymış, çok daha aşikar. O Asil Türk Caddesi'nden gitmek gerekiyormuş bakın. Çok daha huzurlu ve güzel bir yol yani bakın. Bu saatte çok trafik de yok. Şu arkadan gelen ışık biraz rahatsız ediyor ama. Neyse, şu noktadan itibaren fazla giremiyorlar buraya. Burası da zaten şu an sinek avlıyor. Burası hep sinek avlıyor. Ne atsalar kapanıyor. Neyse, bu pidecide hamur dışında bir şey yok yani. yüzde doksan beş hamur. Nasıl işletme bunlar anlamadım. Ama bu üçüncü caddenin başında yeni açılan yerleri iyi arkadaşlar. Evet, onları tavsiye ederim. beş dakikaya geçtik, ben bunu bitireyim artık. İyi günler, have a nice day, bye.